Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çeşitli bakliyatlardan yaptığım vitamin deposu bir çorba yaptım. İçinde yeşil mercimek, kırmızı mercimek, burgulu ve pirinci olan bir çorba yaptım. Arkadaşlar, çorbanın tarifine geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapıp videonun başından sonuna kadar izlemeyi izlerseniz arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Bildirim tuşunda her an açık olursa tariflerimden haberdar olursunuz. Gördüğünüz gibi nefis bir çorba oldu. Lezzetli, e, her zaman yapabileceğiniz bir çorba. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar, çorbanın malzemeleri iki buçuk yemek kaşığı burgul, iki buçuk yemek kaşığı yeşil mercimek, iki buçuk yemek kaşığı kırmızı mercimek, iki buçuk yemek kaşığı da basmati pirinç kullanıyorum. Şimdi bunu yıkama kabıma alıp iyice yıkıyorum. Arkadaşlar, yıkamış olduğum malzemelerin içine şimdi bir kettle dolusu sıcak suyumu ilave ediyorum. Pişmesine göre suyumu ila, eksiltebilir veya çoğaltabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar, yarım kilo yoğurdun içine iki yemek kaşığı un, bir tane yumurta kırdım. Şimdi bunu bir güzel karıştırıyorum. Şimdi yoğurdumuzun içine bir bardak, bir buçuk bardak kadar da sıcak suyumuzu ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Pişen bakliyatlarımızın içine arkadaşlar özlediğimiz yoğurdumuzu kontrollü bir şekilde içine aktarıyorum arkadaşlar. Şimdi kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra da şöyle beş dakika kadar iyice bir özleşsin diye pişiriyorum. Arkadaşlar, çorbam pişti. Tuzunu damak zevkinize göre atabilirsiniz arkadaşlar. Tuzunu attım. Şimdi nane ve toz kırmızı biberle yağdan kızarttım. Şimdi çorbama ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi çorbam misler gibi oldu. Servise hazır çorbam. Arkadaşlar, çorbamız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.